Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol. Bir Elimizdeki sakin. tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu. Ve siz onu bir geçirmeyi istediniz. Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebiliriz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra insta story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak. Arkadaşlar karantina evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel <laughs> ha <laughs> <laughs>